Pastanedekilerden çok daha lezzetli profiterol tarifi hazırlıyoruz. İnanılmaz kolay ve lezzetli bu nefis pastane usulü profiterol tarifini sen de mutlaka kaydedip dene. Denemesini istediğin arkadaşına gönder ve yeni tariflerimden anında haberdar olmak için mutlaka kanalıma abone ol. İlk olarak profiterolün hamurunu hazırlayarak başlıyoruz. Bir pataşu hamuru hazırlayacağız. Bunun için bir su bardağı suyu kaynattıktan sonra içerisine 100 gram tuzsuz tereyağı ekliyorum ve tereyağı eriyinceye kadar hemen karıştırarak hazırlıyorum. Tereyağı eridikten sonra şimdi tencerenin içerisine bir su bardağı un ekliyorum. Bir yemek kaşığı toz şeker ve şöyle çay kaşığının ucuyla bir çimdik tuz ilave ettikten sonra tüm malzemeleri spatula yardımıyla iyice karıştırarak hamurun toparlanmasını sağlıyorum. Zaten şu hamuru hızlıca toparlanacak bir hamur. Buraları kesmeden gösteriyorum sizlere ne kadar hızlı toparlandığını görün diye. Orta ateşte sürekli karıştırarak hamuru toparlıyorum. Gördüğünüz gibi bir dakika bile olmadan hamur güzelce toparlanıyor. Pataşu hamuru artık hazır demektir. Şöyle kıvamını, dokusunu, toparlandığında yumuşaklığını göstermek istiyorum. Böyle güzelce toparlanan çok güzel bir hamur oldu. Şimdi hazırlamış olduğumuz bu profiterol hamurunu bir cam kasenin içerisine alıyorum ve şöyle yayıyorum. Sıcağının çıkmasını bekleyeceğiz. Oda sıcaklığına gelinceye kadar bu hamuru mutlaka dinlendiriyoruz. Eğer sıcakken yumurtaları içerisine eklerseniz yumurtalar içinde pişecektir ve bu da istemediğimiz sonuçlara sebep olur. Şimdi 3 tane büyük boy yumurtayı hamurun içerisine tek tek ilave ediyorum ve mikser ile çırparak yumurtaları hamura güzelce yedirerek hazırlıyorum. İkinci ve üçüncü yumurtayı da aynı şekilde tek tek ilave edip mikser ile çırpmaya devam ediyorum. Mikser ile çırpmaya devam ettikten sonra sonucunda şöyle güzel akışkan kıvamlı ama çok da akışkan diyemeyeceğim böyle hafif yapışkan kıvamlı bir hamur elde etmiş oluyoruz. Şöyle spatula yardımıyla da tekrar kıvamını göstermek istiyorum. Hazırlamış olduğumuz şu hamurunun kıvamı bu şekilde olmalı. Şimdi bir sıkma torbasının içerisine hazırlamış olduğumuz hamuru hemen alalım. Aslında pataşu hamuru olarak geçiyor ismi ama pata hamur demek, şu ise hamurun ismi, yani şu hamuru olarak Türkçeleştirilmesi gerekirken pataşu hamuru olarak Türkçeleştirilmiş bir hamur ismi. Ben o yüzden iki ismini de kullanıyorum. Sıkma torbasını aldıktan sonra bu şekilde kalan yapışkan hamurları da hemen bir hamur kartı yardımıyla böyle iyice sıyırıp düzeltiyoruz. Hiçbir hamuru asla ziyan etmiyoruz. Bu da önemli bir püf noktası, size göstermek istedim. Şimdi fırın tepsisinin içerisine bir yağlı kağıt aldım ve hamuru sıkarken yağlı kağıdın kaymasını istemediğim için kağıdın dört köşesinin altına hemen su döküyorum ve böylelikle kağıdı tepsiye yapıştırmış oluyorum. İsterseniz benim yaptığım gibi böyle iyice su dökebilirsiniz ve gördüğünüz gibi kağıt zaten asla suyu dışına, yani üstüne vermiyor. O yüzden hiçbir problem yaşamazsınız.
Şimdi profiterol hamurunu tek tek tepsinin içerisine sıkarak hazırlıyorum. Benim sıktığım büyüklük böyle cevizden daha küçük boyutlarda oldu ve piştikten sonra da gerçekten iri boyutlarda pişmiş oldu. İsterseniz daha minik olsun derseniz daha minik minik de sıkabilirsiniz. Bu boyutlarda sıktığınız zaman toplamda 29 adet profiterol topu hazırlayabilirsiniz. Verdiğim bu ölçülerle tam 29 adet çıktı. Şimdi elimi hafif suya batırıp hamurların üzerini güzelce düzeltiyorum ki piştiğinde böyle şekilleri çok aşırı yamuk yumuk olmasın diye. Hazırlamış olduğumuz profiterol hamurlarını önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında tam 30 dakika pişiriyoruz. 30 dakikanın sonunda dereceyi 150'ye düşürüyoruz ve 10 dakikada o şekilde fırının içerisinde tutuyoruz. Sonra fırını kapatıp bir yarım saat daha fırının içerisinde dinlenmeye bırakıyoruz. Bu çok önemli. Profiterol hamurunun sönmesini istemiyorsanız bu pişirme aşamasına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi sıra geldi profiterolün kremasını hazırlamaya. Bunun için 4 su bardağı süt, 1 su bardağı toz şeker, 4 yemek kaşığı un ve 4 yemek kaşığı buğday nişastasını tencerenin içerisine aldım ve tüm malzemeleri kaynayıncaya kadar karıştırarak pişiriyorum. Krema kaynamaya başladıktan sonra artık karıştırmayı bırakıyorum ve 5 dakika pişmeye bırakıyorum. 5 dakikanın sonunda ocaktan alıp oda sıcaklığına gelinceye kadar hazırlamış olduğumuz kremayı güzelce dinlendiriyoruz. Ara ara karıştırarak oda sıcaklığına gelinceye kadar kremayı soğuttum. Soğuduğunda kıvamı bu şekilde oluyor. Şimdi tamamen soğumuş kremanın içerisine bir poşet toz krem şanti ekliyorum ve 5 dakikada toz krem şanti ile çırparak nefis mi nefis bir pastacı kreması hazırlıyorum. Ben özellikle profiterolün iç kremasını yumurtasız olarak yapıyorum. Böylesi çok daha hafif ve lezzetli oluyor. Eğer yumurta hassasiyetiniz varsa hazırlamış olduğum bu profiterol kremasını kullanmanızı tavsiye ederim. Şu kıvamın, dokunun güzelliğine bakar mısınız? Tüm pasta ve tatlılarda kullanabileceğiniz enfes bir krema tarifi hazırlamış olduk, hem de yumurtasız. Şimdi sıkma torbasının ucuna gördüğünüz gibi bir duy yerleştirdim. Düz ve yuvarlak bir yuy. Sonrasında hazırlamış olduğumuz kremayı şimdi hemen sıkma torbasının içerisine alıp hazırlıyoruz. Şimdi profiterolün çikolatalı sosunu hazırlayalım. Ben hazır çikolatalı sos kullanacağım bu tarifte. Paketin üzerinde yazan miktara uygun olarak 2 su bardağı suyu tencerenin içerisine aldıktan sonra hazır çikolatalı sosu da ekliyorum ve kaynayıncaya kadar karıştırarak pişiriyorum. Sonrasında da oda sıcaklığına gelinceye kadar soğumaya bırakıyorum. Eğer hazır çikolatalı sos kullanmak istemezseniz ganaj yapmanızı tavsiye ederim. Bunun için 200 milim kremanın içerisine 200 gram bitter ya da sütlü çikolata, hatta ikisini karışık kullanarak eritip soğuduktan sonra profiterolün üzerine kullanabilirsiniz.
Güzelce soğuyup dinlenen profiterol toplarını hemen şöyle size yakından göstermek istiyorum. Çok güzel bir şekilde kurudular. İçleri çok güzel bir şekilde boşaldı. Tam istediğimiz kıvamda efsane bir profiterol topu hazırladık. Eğer bu kuruluk olmazsa, içi güzelce boşalmazsa piştikten sonra, daha doğrusu piştiğini düşündüğünüzden sonra toplarda çökme meydana gelir. O yüzden düşük ısıda iyice kuruttuktan sonra fırından çıkarıyoruz. Lütfen pişirmedeki püf noktalarına çok dikkat edin. Ben kremasını doldururken daha pratik olmasını istediğim için altını bu şekilde bıçakla kestim ve hemen sıkma torbasını profiterolün o kestiğim kısmına yerleştirip içini bolca krema ile doldurarak hazırlıyorum. Kremayı da doldururken dikkat etmenizi istediğim tek bir nokta var. O da kremayı iyice sıkıyoruz ve sonrasında tam duyun yanından böyle krema artık taşıyacak kıvama geldiğinde içi tamamen dolmuş demektir. O zaman kremayı çekiyoruz ve içi krema dolu enfes profiteroller hazır oluyor. Eğer evde profiterol nasıl yapılır diyorsanız, ev yapımı profiterol tarifi arıyorsanız, profiterol hamuru tarifi, profiterol kreması tarifi arıyorsanız hepsi tam ölçülü, inanılmaz lezzetli, efsane bir profiterol tarifi hazırlamış olduk. Bahsettiğim püf noktalarına dikkat ederseniz pastane usulü profiterolü afiyetle yiyebilirsiniz. Pastanedekilerden çok ama çok daha lezzetli. Zaten biliyorsunuz artık oralarda çok bambaşka malzemeler kullanıyorlar. Asla ev yapımı gibi olmuyor. O yüzden evde bu şekilde yapıp afiyetle bol bol yiyebilirsiniz. Hem de çok daha uyguna mal ederek. Eğer hazırlamış olduğum bu nefis kolay profiterol tarifini beğendiyseniz mutlaka videoyu beğenip kanalıma abone olun. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı da mutlaka aşağıda bekliyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.